Ablamın özel olarak tasarlayıp sipariş ettiği o elbiseyi birlikte giyiyoruz. Hep birlikte. Niye böyle bir şey yaptığımı sorgulamayın. Bana tasarladığı elbiseyi göstermedi.
Abla ne olur, abla ne olur, ne olur, bakayım ne olur, bir kere bakayım falan.
Dedim. Asla göstermedi. Şanstır ki kargosunu ben aldım. Hadi açıyoruz, zaten açılmış. İyi misiniz? Tamam, açıyorum. Şu ve şu da çıktı içinden. O zaman bunu bir giyelim. Yani şöyle bir çiçek elimde düşünsenize, beyaz bir çiçek. Bekleyin, geliyorum. Çok güzel. Çok beğendim. Ablamın düğününde kesinlikle ablamın özel olarak tasarladığı bu elbiseyi giyeceğim. Tuba benden bir tık daha hacimli olduğu için bel kısmı birazcık bol geldi. Ama olsun. Bu arada aynı yerden böyle bir elbise tasarlamıştım. Ben ona tasarladığım elbiseyi gösterdim. O bana tasarladığı elbiseyi göstermedi. Daha önce denemiştim. Görmeyenler için tekrardan deniyorum. Çok güzel. Yeri bende çok ayrı. Çok tatlı, çok güzel. Şimdi siz sormadan belirteyim. Bu iki elbiseyi burada tasarladık. Ölçülerini söylüyorsun, kumaşını söylüyorsun, nasıl bir şekil istediğini, boyuna kadar her şeyi söylüyorsun. Onlar da size hazırlıyor. Bir ya da 1,5 hafta sonra elinizde oluyor. Yani aklında istediğin bir elbise varsa bulamıyorsan, sizin için gerçekten çok iyi bir sayfa. Şöyle bir şey arıyordum. Yurt dışındaki sayfalara da çok güvenmiyorum. O yüzden böyle bir şey diktirdim. Bu arada fiyat olarak da çok uygun bir sayfa. Neyse aşkım, ablam gelmeden ben bu videoyu bitireyim. Aksi takdirde ben toz olacağım. Aslında beni bir kere dövse, böyle tekme tokat sağdan soldan çarpsa bana, daha yapmayacağım da. Neyse aşkım, seni çok öptüm. Yorumlarda da söyle hangisini daha çok beğendin, tamam?